Ferman bekle. Kuzgun'un haberi yoktu. Ferman.
Sen biliyor muydun? Ne zamandan beri hayatımdaki en önemli kadınlar bana yalan söylüyor? Tabii, tabii. Kuzgun ortaya çıktığından beri.
Ben sana yalan söylemedim.
Sakladın. Böyle bir durumda saklamak yalan söylemenin ikizi gibidir.
Önce Güneş'in seninle konuşması daha doğru olurdu, onun anlatmasını bekledim.
Kuzgun'la beni karşı karşıya getirmemek için sakladın. Ama bak, şu anda kız kardeşim onun yanında. Biz zaten karşı karşıyayız Dila. Sen varsın. Onu koruman hiçbir işe yaramıyor çünkü nereden damarıma basması gerekiyorsa oradan bastı.
Biliyorum haklısın. Ama inan ki Kuzgun Güneş'in kim olduğunu bilmiyordu.
Hala onu mu koruyorsun? Gerçekten mi?
Sadece sana olanı söylüyorum ki sağlıklı düşünebil diye.
Sen de buna inandın öyle mi? Tıpkı kız kardeşim gibi. Belli ki kız kardeşimin zaaflarını kullanmış. Tıpkı hala senin zaaflarını kullandığı gibi.
Ferman lütfen. Sana bilmediğin kısmı anlatıyorum. Bundan sonra ne düşünmek istiyorsan düşün gerçekten.
Diyelim öyle. O zaman şimdi bildiği halde ne yapıyor?
Güneş. Güneş.
Neden? Dila neden, neden, hala neden? Şimdi lafı dolandırmadan söyle bakalım. Güneş öğretmen nerede?
Ya o bir kere oldu abla. Yani öyle her zaman olacak diye bir şey yok.
Ama sen lafı hala dolandırıyorsun güzel kardeşim. Güneş öğretmen nerede? Çok basit.
Çatıya çıktığını gördüm demin.
Şuradan mı çıkılıyor?
Yok yok dışarıdan.
Sağ ol.
Hemen geleceksiniz oğlum. Sen diğerlerine de haber ver, bekliyoruz.
Dila Bilgin geldi abi, Kuzgun abi. Şu anda çatıya doğru çıkıyor, Güneş Hoca'ya doğru abi.
Eyvah eyvah.
Öyle düşünerek kaçamazsın bu işin içinden.
Sen gitmemiş miydin?
Seni almadan gitmemeye karar verdim.
Karışma Dila.
Abine Kuzgun'un bir suçu olmadığını açıklaman lazım.
Ya sana ne? Sana ne?
Abi, e, yenge, Dila burada, Güneş'in yanına çıkmış.
Lan illa zorla götürecekler kızı.
Çünkü abin anlamıyor Güneş. Kuzgun'un bilerek yaptığını sanıyor. Senin kim olduğunu bildiği halde senin yanında tuttuğunu sanıyor. Kaba tabirle seni kullandığını sanıyor Güneş.
Tamam ben abimle konuşacağım, merak etme ama şu anda önceliğim başka.
Bak, bu meselenin kan davasına dönüşmemesi lazım. An meselesi, farkındasın değil mi?
Bunlar hassas konular ya. Ferman'la Kuzgun arasındaki meseleyi biliyorsun zaten.
Yani onların meselesi benim diyorsun. Sen kendini ne sanıyorsun diyorsun bana.
Güneş ne diyorsun Allah aşkına ya? Bir an önce gitmemiz lazım buradan, vakit kaybediyorsun. Kaldı ki Kuzgun'u bu şekilde kazanacağını düşünüyorsan söyleyeyim boşuna.
Sen biraz daha açık olsana. Sen abimi mi düşünüyorsun, Kuzgun'u mu?
Ben herkesin huzurunu düşünüyorum. Ne yapacaksın? Allah aşkına bana bir anlat, ne yapacaksın? Burada mı kalacaksın bundan sonra? Nereye kadar kaçabileceksin ya abinden? Geciktiriyorsun ama öyle bir vaktin yok Güneş. Burada kaldığın her dakika abini daha da sinirlendirecek. Ya put gibi durma. Bir şey yap, gidelim kendin anlat durumu abine. İkna et onu.
Hislerim üzerinden kimseyi ikna etmeme gerek yok benim.
Böyle bir şey nasıl söyleyebilirsin ya? Bak bu saçmalığa devam ettiğin sürece abinle Kuzgun'un arasındaki savaşı asla bitmeyecek bir noktaya getireceksin Güneş. Yürü. Gidelim abine her şeyi anlat.
Ben abime anlatsam da hiçbir şey değişmeyecek ama. Kuzgun'dan vazgeçmeyeceğim Dila.
Peki. Peki bir şey soracağım. Kuzgun'un bundan haberi var mı? Yani diyorum ki sen Kuzgun'dan vazgeçmeyeceksin de. Kuzgun da seninle aynı duyguları paylaşıyor mu? Yani emin miyiz? Çünkü ben hiç öyle bir şey görmedim. E gördüm az önce sizi. Sen öptün Kuzgun'u. O sadece şaşırdı. Yani bunların tabii ki bir önemi yok da. Sonuçta beni ilgilendirmez. Ama ben yine de düşündüğümü söylemek zorundayım sana. Tabii yine sen bilirsin.
Tamam geleceğim. Ama Kuzgun için geliyorum. Ailemin huzuru için.
Çekilecek misin?
Güneş, bir daha söylüyorum, gitmek zorunda değilsin. Kimin ne düşündüğü umurumda bile değil. Sırf çocuklar için yaptıklarım bile sana altın anahtarı verir. O yüzden buranın kapısı sana her zaman açık.
Sağ ol Kuzgun. Ama ailemi, hayatımı onlar için değil de kendim için yaşadığımı hatırlatmakta fayda var. Sen benim için çok özelsin.
Bunu unutma, tamam mı?